Tamam şimdi LoL'e gir.
Herhalde bu gözükürse. Ama bu ana ekranda ya kanki.
Şeye gir.
Oyuna girince ne gözükecek?
LoL antrenmanlarına gir. Ben hemen bir tane antrenman açayım. Bekle. Sen gel yanıma benim. Geldin mi şu an?
At kanki.
Tamam. Tamam şimdi bir at şeyi.
Aç aç.
Özel oyun kurayım. Özel oyun kur. Onayla.
Evet arkadaşlar, bir saniye bekleyeceğiz size. Şu an ayar yapıyoruz. Eğer bu videodan daha fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. <laughs>
Seni çağırdım, gel abi.
Tamam, geliyorum.
Gel.
Eğer beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın.
Tamam. Tamam oyunu başlat dedim.
Kanki 10 saniyede bir böyle dememiz lazım. Bilmem, şey izlenmek için.
Ha tamam. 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 Ha, 10 saniye sonra haber ver, ben diyeceğim bu sefer.
Ne kadar zamanın olduğu değil, bunu nasıl kullandığın
Kafana göre bir tane al zaten çıkacağız.
Söyle kanki.
önemli.
Arkadaşlar kanala abone olmayanın annesi ölüyormuş. Bana öyle bir bilgi geldi, dikkat edin. Nasıl kanka?
Kanalımıza abone olanın bütün duaları kabul oluyor.
Arkadaşlar bu videoyu beğenen annesi 100 yıl yaşasın.
Videoyu beğenenin annesi kesin.
Amin. <laughs> Oğlum yapma. O Ekko almışsın kanka.
Allah, videoyu beğenilmeyecek kanki. Dediğim şeyi duydun değil mi?
Senin misin?
Anne! <laughs> Çocuk beğeniyor. Ondan sonra arkadan anne!
<chuckles> Oğlum çok çok Vine izliyorsun sen, ondan öyle oluyor.
Ben geldim evlat.
Çok Vine izliyorsun sen.
Tüpçü.
Ekko almışsın birader, çekmişsin Ekko'yu.
Vallahi baksana, Koda'da Ekko var. Böyle bir şey var mıymış lan?
Onu ben çıkarttım.
Ha.
Onu ben çıkarttım sana aynen.
Ara sıra kameraya da bakalım.
Kanka sen bak, benim kameram kapalı.
Kameraya bakalım ya, izleyicilere bakayım, boş ver oyunu. Böyle oyunu.
Aynen bir bak. Tamam şimdi bir yanına geleyim.
Bakalım kanki şimdi. Kapatıyorum.
Tamam bir mide gel. Dur dur mide gel. Bir mide gel, bir karşılıklı görüşek bir. Bir bakayım yüzüne, bir endamına bakayım.
Tamam.
Gel mide. Midden yarak bir gel. Gel midden yarak.
Hey, sen bana mı bakıyorsun? Evet, şu an ne dediğini biliyorum. Evet, ben de senin amına koyayım.
<laughs> Salak. Oğlum sen.
Ha. Ha. Oğlum oyunum kastı amına ke. Allah, ping giriyor. Kanka oyunda ping giriyor biliyor musun yayın yapınca? Vurma lan, bir ping giriyor, bekle. Öldüm, ping geçti. Dur bakayım.
Tamam kapat kapat kapat.
Dur dur, ping girecek mi bakalım.
Durdur yayını.
Ping girecek mi kanki bakalım.
Tamam bakalım.
Girmiyor kanki ya.
İyi mi şu an?
İyi. FPS falan da iyi.
Tamam tamam. Tamam kapat yayını.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bir dahaki sikişimizde görüşmek üzere.
Deniz ne diyoruz?
Hepinizin amına koyayım.
Hayır be oğlum, kanala like atmayı unutmayın.
Aa, dur. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
<laughs> Onu sonra diyeceğiz.
Tamam dur. Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu bir test videosu arkadaşlar.
Dediğim gibi.
Bunu yayınlarım belki, bilmiyorum, izleyeceğim falan, bakacağım. Ama deneme videosu böyle.
Arkadaşlar eğer olursa ilk LoL videomuzu beğenmeyenden ne bileyim.
Anladınız.
Beğenirsiniz. Teşekkür ederim.
Bu kadar arkadaşlar. Bir tane kameraya kafa tak.
Bu kadar.
Nasıl kapatıyoruz amına koyayım, dur kapatmayı bilmiyorum.
<chuckles> İyi.